Aklınıza ne geliyor? Evet, çoğu izleyicimizin aklına animasyon deyince çocuklar için yapılmış çizgi filmler gelmekte. Evet, bunu yanlış demiyorum. Zira yapılmış çok güzel örnekleri de var. Fakat dünya izleyicisi bunu çoktan aşmış vaziyette ve animasyonu onlar daha geniş bir sanat formu olarak görüyor. Yani canlı çekimle anlatılabilecek öyküleri artık sinema e, yönetmenler animasyon yoluyla da anlatma yolunu tercih edebiliyorlar. İşte bu eğilimin son örneklerinden biri daha geçtiğimiz haftalarda vizyona girdi. Lakin bu film Türk, Türk seyircisinin nezdinde çok büyük bir ses getirmedi. Dolayısıyla çok fazla ismi duyulmadı ve zannediyorum ki reklamı çok fazla yapılmadığı için çoğu kişi bu filmi duymamıştır. Hatta bu filmi gösteren sinema salonlarından sadece ikisi filmi orijinal dilinden, yani lehçeden göstermeye karar vermiş vaziyette. İşte sanat filmlerinin kaderi diyorum, yapacak bir şey yok ne yazık ki. Ayrıca bu filme getirilmiş bir eleştiri videosu bile internette bulamadım. Sadece bir tane video, onda da iki dakika iki saniye ile kısa bir video olarak sayıyorum. Dolayısıyla bu filmin biraz hakkının yendiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu filmi anlatmak istiyorum. Bu film dediğim film de daha geçtiğimiz haftalarda vizyona girmiş The Peasants filmi. Yani Türkçe Köylüler olarak çevirebiliriz. Merhaba değerli sanatseverler, Utku Erkman ile Kitap Seyir'in yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu, bu videomuzda daha önce de bahsettiğim gibi The Peasants filmini spoilersız bir şekilde özetleyeceğiz, inceleyeceğiz. Ve şimdi gelelim filmin konusuna. on dokuzuncu yüzyılda bir Polo- Polonya köyünde yaşayan ve bazı söylentilere kurban giden ve trajik bir şekilde linç edilen Yagna'nın hikayesi mevsimler ve köyün geleneklerine dayandırılarak anlatılmış. Yani konu bakımından oldukça minimal. Bu filmin konusuna benzer bazı Yeşilçam filmleri ister istemez insanın aklına geliyor. Dolayısıyla film konusu çok minimal ve bu konuda bir sürü sinema tarihinde çekilmiş film var. Fakat önemli olan konu mu yoksa konunun işleyiş tarzı mı biraz düşünmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim, gelelim tablo referanslarına.
Film bildiğiniz gibi yağlı boyayla çekilmiş. Yani biliyorsunuz ki, hatta duymayan için, duymayanlar için de açıklayayım. Bu filmin yönetmenleri Loving Vincent filmini çeken de aynı ekip olduğu için yağlı boya tamamen çekmişler bu filmi. Ve yağlı boyayla çekilen bu filmde ister istemez bazı ressamların bazı tablolarına da bilinçli olarak referans yapılmış. Ve bunun en barizi Vincent van Gogh'un meşhur tablosu Patates Yiyenler, yani The Potato Eaters tablosuna atıfta bulunulmuş ve aynı zamanda Van Gogh'u bir hayli etkilemiş olan Jean-François Millet'in Millet, umarım doğru söylüyorum, Jean-François Millet'in Hasan Hasatçılar tablosu da bu filmde kullanılmış ve yine Vincent van Gogh'un Hasat, Johannes Vermeer'in İnci Küpeli Kız, Sandra Botticelli'nin Bahar Tanrıçası Flora, Caravaggio'nun Emmaus'ta Akşam Yemeği ve Pit, Yaşlı Peter Bruegel'in de Mısır Hasadı tabloları buna, bu filmde kullanılan örnek referans tabloları. Teknik olarak gerçekten dudak uçuklatıcı bir emeğin ürünü. Öncelikle çok çalışılmış, çok iyi işlenmiş. Yahu dört tane ülke tarafından zaten ortak yapım. Polonya, Litvanya, Ukrayna ve Sırbistan. Kaç saat sürmüş bu filmi yapmak? Bu kadar bir buçuk saatlik film yapmak. Düşünün. Her birini tek tek çiziyorsunuz. Fırça darbeleri konduruyorsunuz. Kaç saat sürmüş olabilir? Tamı tamına iki yüz bin saat. Yani böyle bir emeğin ürünü ve bu emek ne yazık ki bazı sanat filmi izleyicisi olmayan yerlerde karşılığını alamıyor. Bu da beni biraz üzüyor açıkçası. Ve gelelim müziğe. Müzik olarak Łukasz Rostowski tarafından <laughs> bestelenen bazı müzikler var ve bu müziklerde Polonya halk şarkıları ve halk danslarına dayanan o filmlere tatmin edici bir atmosfer yaratan bir müzik atmosferi sunuyor. Hoş. Dolayısıyla kritik soru. Bu film tabii ki de ödül sezonunun çok daha başlamadığı zaman bir zaman diliminde çıktı. İlerleyen süreçlerde ödülleri toplar mı toplamaz mı hep beraber göreceğiz. Ama çoğu izleyicimizin de zaten aklına gelen soru, bu film Oscar ödülü kazanır mı? Şimdi iki senedir Oscar ödüllerinin animasyon bölümünde el yapımı tekniklere yönelen bir ödül verme eğilimi oluştu. Mesela Guillermo del Toro'nun Pinokyo'suna veya Hayao Miyazaki'nin Çocuk ve Balıkçılığına ödül verdiler. Dolayısıyla bu da el çizimi olduğu için Loving Vincent'ın intikamı diyelim. Çünkü o sene Disney'in bir filmi kazanılmıştı. Loving Vincent kazanmadı ama Peasants'ın bu sefer kazanma şansı biraz daha yüksek bu yüzden akademinin bu e, eğiliminden dolayı. Bir de bu filmde tabii ki de Ukrayna olduğu için ve Ukrayna şu anda Rusya ile savaş ettiği için, savaşta olduğu için akademi üyeleri nasıl olsa Ukrayna yapımcı ve Ukrayna savaşta diyerek bu filme biraz daha yat, o kazandırmaya yatkın olabileceklerini söyleyebiliriz. Yani şu anda bu film kazanan bir tabloda ve muhtemelen bu sene en az bir tane ödül alır. Ama bildiğiniz gibi ben Oscar'ı önemseyen bir izleyici değilim. Benim için kendi deneyimim, filmden çıktıktan sonraki ruh halim önemli. Hiçbir ödül benim önümde ölçüt değil. Çünkü bütün sanat ödülleri öznel olmak zorunda. Evet, bazı kriterler olabilir ama zaten bu sanat ödüllerinde jürilerin öznel fikirleri, öznel bakış açıları ön plana çıkıyor. Ben de filmden çıktıktan sonra farklı hislerle ayrıldığım zaman o filmi iyi sayıyorum. Dolayısıyla aynı Poor Things'te dediğim gibi bu filmi gerçekten iyi, sinemadan çıktıktan sonra oh be dünya varmış, çok iyi film dediğim bir film. Ve bir soruya daha geleceğim. Bu film sinemada izlenmeli mi? Normal şartlarda eğer bir sürü salonda oynansaydı eğer ve çok fazla salonda oynansaydı, evet bu filmi sinemada gidin derdim. Fakat şu an Anadolu yakasında sadece üç tane veya dört tane salonda oynadı ve diğer yakalarda da orijinal dilinden değil dublajlı olarak gösterildiğinden dolayı. Ha, bu arada yanlış anlamayın, dublaj sanatçılarımıza hiçbir kötülüğü yani beğenmiyor değilim. Aksine çok dublaj alanında çok iyi olduğumuzu düşünüyorum. Fakat bir filmi dublajlı mı izlemek, orijinal dilden, yani orijinal dilden izlemek, dublajlı izlemekten bence daha etkili olacaktır. Dolayısıyla bu filmi sinemada izlemeyip de internete gelmesini de bekleyebilirsiniz diye düşünmekteyim. Naçizane fikrimdir efendim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.